Bak, net konuşalım. S25 çıktığı gün amiral gemisi unvanını almıştı bile. Ama şimdi ortalıkta yeni söylentiler dolaşıyor. S26 geliyor, biraz bekleyelim, şimdi almak mantıklı mı? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu video bu belirsizliği aslında tokat gibi bir cevap olacak. S25 hala zirvede mi? Yoksa bayrağı teslim etmeli mi? Acımasızca konuşacağız. Hazırsak başlayalım. Bir yıldır piyasada ama hala her yeni çıkan telefona ben buradayım dedirtiyor. Neden mi? Çünkü bu cihaz donanım olarak hala taze. Kalbinde Snapdragon 8 Elite var. Yani 2026'da bile ben yorulmadım diyebilecek bir işlemci. Uygulama geçişleri, oyun performansı, termal dengesi vesaire hepsi yaşlanmayan bir kas yapısı gibi. Ve şunu unutmayalım. Samsung artık sadece donanım değil, yapay zeka altyapısıyla da savaşıyor. S25 Galaxy AI özelliklerinin ilk tam sürümünü taşıyan modeli. Yani S26 geldiğinde bile temel fark öyle devasa olmayacak. Samsung zaten asıl sıçramayı burada yapmış oldu. O yüzden bu cihaz bugünkü fiyatıyla hala akıllı yatırım. Beklemek çoğu kullanıcı için gereksiz sabır olabilir. Ama donanım tek başına yeterli mi? Bir amiralin kalitesini asıl kamera belirler. Hadi oraya geçelim. 50 megapiksel ana sensör, 12 megapiksel ultra geniş, 10 megapiksel telefoto. Ama olay burada megapiksel değil, işleme kalitesi. S25 bir yıldır güncelleme üzerine güncelleme aldı. Fotoğraf algoritmaları yeniden yazıldı, HDR dengesi düzeldi, cilt tonları artık doğala çok yakın. Kısacası Samsung bu modeli yaşatmaya devam ediyor. Yeni çıkan S25 FE bile bu ana modelin altında kalıyor. Yani bu cihaz hala fotoğraf çekerken mutlu eden telefon listesinde ilk sıralarda. Ve video tarafı 4K 60 FPS çekiyor. Stabilizasyon ise taş gibi. Yapay zeka ile sahne analizi anında devreye giriyor ve hızlı, doğru, kararlı bir şekilde. Yani kamera tarafında bir yıl geçmiş ama hala zirvede diyebiliriz. Sadece yeni sensör isteyenler için değil, gerçek kullanıcılar için hala yeterli. Peki bu kadar güçlü performansın ve kameranın arkasında pil dayanıyor mu? Şimdi işin o hassas noktasına gelelim.
4000 mAh. Bunu duyunca çoğu kişi az diyor. Ama ben diyorum ki yetiyor. Nasıl mı? Çünkü optimizasyon dediğin şey burada kilit rol oynuyor. Birçok kullanıcı hala günü rahat bitiriyorum diyebiliyor. Snapdragon 8 Elite'in güç yönetimi önceki nesillerin tam tersine verimlilik canavarı. Oyun oynarken bile pili kemirmiyor. Evet, 25 Watt hızlı şarj yavaş kalıyor ama uzun ömürlü batarya istiyorsan bu değer mantıklı olabiliyor. Hız uğruna ömürden yemiyor. Bu da uzun vadede şarjım erken bitiyor şikayetlerini minimumda tutuyor. S26 çıktığında 30 Watt ya da 35 Watt görebiliriz ama bu fark için bir yıl beklemek, işte ciddi düşünmek gerekiyor burada da. Çünkü bir cihaz sadece içiyle değil dışıyla da yaşlanır. O yüzden şimdi kasanın ve karakterin tarafına geçelim. Samsung'un tasarım dili son 3 yıldır net. Gösteriş yok, sadelik içinde zarafet. S25 bu çizginin doruğu. Mat cam yüzey, paslanmaz çerçeve ve IP68 koruma seviyesiyle hala taş gibi duruyor. Cihaz küçük ama tutuş hissi büyük. Tek elle kullanımı kolay, elde denge mükemmel. Bu kadar küçük gövdeye bu kadar performans sığdırmak hala çok az markanın harcı. Bir yıl sonunda eski görünüyor diyen yok. Çünkü S25 zaten zamansız tasarlandı. Yani S26 geldiğinde bile dış görünüşte devrim bekleme. Samsung zaten bu tasarımı oturtmuş bir durumda. Ama görünüş bir yere kadar. Asıl mesele içindeki zekanın nasıl çalıştığında. Hadi o tarafa geçelim. S25'in en underrated özelliği bu. Galaxy AI. Metin özetleme, canlı çeviri, görüntü düzenleme gibi, hatta ses kaydını metne dönüştürme gibi özelliklerin tamamı bu modelde de mevcut. Üstelik bu işlemler artık telefonun içinde internet gerekmeden çalışıyor. Bu hem gizlilik hem hız açısından büyük fark. Yani S26 çıktığında yapay zeka tarafında devrim değil ancak iyileştirme göreceğiz. Yani sen bu telefonu bugün alırsan gelecek yıl bile yapay zeka treninden düşmeyeceksin, emin ol. Bu yüzden bekle yenisi geliyor diyenlere bir şey demek lazım. Beklediğin şey zaten bu telefonda var. Ve bu kadar teknolojinin ortasında hala kullanıcı deneyimi denilen şeyin önemini unutmamak gerekiyor. Bakalım bir yıl sonra S25 bu sınavı nasıl geçmiş olacak? Kağıt üstünde tamam. Peki pratikte ne oluyor? Bir yıl geçmiş hala ısınma yok, yavaşlama yok, kamera hala tatmin edici. Güncelleme desteği kesintisiz. Samsung bu modelle uzun ömür iddiasını gerçeğe dönüştürmüş oldu. Yani 7 yıl güncelleme sözü bu sektörde çok ciddi bir avantaj. Yani 2026, 27 hatta 2030'da bile bu cihaz eski sayılamayacak. Yani sadece bugünü değil, yarın da satın alıyorsun.
Peki o zaman asıl soruya giriyoruz. Beklemek mi, almak mı? Cevabı kaçırmamak için bu bölüme dikkat kesilmelisin. Şimdi gelelim o meşhur soruya. S26 beklemeye değer mi? Eğer senin için fark %10 daha parlak ekransa, %5 daha hızlı şarjsa ve yapay zeka biraz daha akıllı olmuş düzeyde ise o bekleyişe değmez. Çünkü S25 hala formunda, hala güçlü ve hala güncel. En önemlisi bir yılın ardından bile ben buradayım diyebilen çok az telefon var. O yüzden cevabı net vereyim. Eğer bugün S25 alırsan pişman olma ihtimalin düşük. Ama beklemek istersen S26 seni hayal kırıklığına uğratabilir. Yani son karar senin. Ama ben şunu söyleyeyim. Bazen teknoloji yetişmeye çalışmak yerine doğru zamanda doğru cihaza sahip olmak gerekir. Samsung S25 sadece teknik olarak değil, stratejik olarak da iyi bir hamleydi. S26'nın getireceği farklar ufak rötuşlardan ibaret olacak. Samsung S25 sadece teknik olarak değil, stratejik olarak da çok iyi bir hamleydi. S26'nın getireceği farklar ufak tefek rötuşlardan ibaret olacak. Yani bugün bu telefonu almak geleceğe yönelik akıllı bir tercih olacak. Bazı cihazlar çıkışında büyüler insanı ama sonrasında çok çabuk sönerler. Ama S25 öyle değil. Hala trend, hala stabil ve hala güvenilir. Ve belki de en güzeli hala güncel kalabilen güç hissi de satın alıyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.